Puanları toplamaya devam edecek gibi görünüyor. Bu hafta gerçekten çok zor geçti Akçaabat Sebatspor için.
Zor geçeceğini de tahmin ettiğimiz bir maçtı açıkçası. Yani çünkü Akçaabat Sebat'ın kendi sahasında kolay lokma olmadığını zaten İstanbul Büyükşehir Belediye ile oynadığı ilk maçta görmüştük. Onda da 2-1 kaybettiler ama kök söktürdüler. Genç bir takım gene de iyi mücadele etmişler ve bir son saniye golüyle mağlup oldular. Tabii Eskişehir adına önemli bir galibiyet. İkinci deplasmanda da ilk 3 maçın birini içeride oynadılar, ikisini deplasman. İki deplasmandan 6 puanla dönmek bence zirveye oynayan bir takım için büyük bir başarı. Tabii bu arada şunu da bir parantez açalım. Tabii şimdi fikstüre de baktığınız zaman Telekom, İstanbulspor ve Sebat'la oynadı. Yani bu bir fikstür avantajı ve bunu da çok iyi kullandılar. Şimdi yani zirve yarışında bu üç takımın pek rakip olacağını sanmıyorum Eskişehirspor'a. Ama kolay rakip olarak da görmüyorum. Küçümsemeyelim. Bu zorlu takımları kolayca 3 puandan döndüler ve zirveye kayıpsız tek takım Eskişehirspor şu anda lider konumunda. Ve o yüzden de Eskişehirspor'un şimdi bundan sonra tabii zorlu maçları başlayacak. Bu hafta İstanbul Belediye ile oynayacak. Ondan sonra o Mardin deplasmanına gidecek. Yavaş yavaş ama şu bir gerçek. Böyle bir 3 maçı kayıpsız kapatırsanız büyük bir moral motivasyon elde edersiniz. Taraftarınız size inanır. Takım kendi gücünü yavaş yavaş hissetmeye başlar ve sonuçta da önemli bir noktaya gelirsiniz. Şimdi Eskişehir'de olunan pozitif görünüm bu. Hakikaten ne diyelim, kutlayalım. Çünkü maçı son dakikaya kadar bırakmamak da bir takım ruhudur. 90. 90+3 hatta o pozisyonda Çetin'in attığı gol. Sebat adına söyleyebileceğimiz fazla bir şey yok. Sebat zaten bu maça antrenmana çıkmadılar. Parasızlık, sıkıntı ve son olarak da kongre kararı aldılar biliyorsunuz. Yeni bir yönetim gelecek. O yönetim gelene kadar da Ekrem Al, teknik direktörleri sadece profesyonel anlamda şu anda kulübün başında. Eskişehir maçına da tabii takımı oturup da ortada bırakacak bir şekilde elinden gelen her şeyi kazanmak için yapmıştır, taktik vermiştir ama bu halde bir teknik direktör, bir futbolcu nasıl motive olur onu da düşünmek lazım. Sebat'ın yeni seçilecek yönetimi, kongreden sonra çıkacak yönetimin bir an evvel eğer bu sene Lig A'da kalmak istiyorlarsa geçen seneki hakikaten mucizevi kalışların ardından her sene aynı şeyi yaşatmak bir kulübün zaten harcı olamaz. O yüzden de benim gördüğüm kadarıyla Sebat'ın ligin daha başı 3 maç ki aldıkları tek puan Mardin deplasmanında. O da önemli bir puan. Ama ne olursa olsun böyle gitmez bu işler. Onun için bir an evvel kongreden sonra Ekrem Al'la devam mı ederler?
Takımda paraları ödemeleri mi yaparlar, ne yaparlarsa bilmiyorum ama şu anda durumları bir an evvel çare bulmaları lazım. Eskişehirspor adına hakikaten şu anda Liga'nın en mutlu takımı bana göre.
Evet, aslında maç öncesinde konuşuyorduk geçtiğimiz Cuma günü. Akçaabat Sebatspor için bir açmaz vardı. Futbolcular pek iyi antrenman yapamıyorlar, toplu çalışamıyorlar ama bu tam tersine bir kenetlenme ve beraberinde iyi bir sonuçta getirebilir diye burada konuşmuştuk. Hakikaten ellerinden geleni yapmışlar ama
Onu yaptılar, evet. Yani o konuda mücadele güçleri, hırsları maçın içinde. Evet. Ama mesela şimdi Muhammed fazla hırs da zaten zararlı. Ama mesela kontrolsüz mesela Muhammed Reis'in kırmızı kart görmesi belki 11 kişi oynasalardı belki o arada, çünkü Eskişehir'in attığı gole baktığınız zaman ikinci gole, galibiyet golüne arkada 4 kişi, yani biraz evvel seyrederken de hocamdan konuştuk, yani ters kademe yaparken evet, arkada 4 kişi boş, yani biri vurmasa en sonunda bir adam vurdu ve gol oldu. Yani böyle bir dakikada böyle bir hatayı yapmayacaksınız. Bu takımın tabii bir tecrübesizliği, acemiliğidir. O noktaya getirdikten sonra çok üzülürsünüz ama maçın hakemin bitiş düdüğünü çalana kadar o maç devam eder. Eskişehir bunu kullandı ve bilinciyle maçı kazandı. Bunun bilincinde olmayan Sebat da maçı kaybetti bana göre.
buyurun hocam.
Sebat'ın sorunlarına geçen haftada kısaca değinmiştik. Hatta bu tür olumsuzlukların bazen takıma olumlu yönde yansıyabileceğini de konuşmuştuk. Benim aldığım bilgilere göre Akçaabat Sebat gerçekten bu büyük sorunları sorun etmeden sahaya çıkmış. Bilhassa oyunun ikinci yarısında ortaya koyduğu çok iyi oyun, çok iyi bir mücadele sonrası mağlubiyeti kesinlikle hak etmemiş. Belki de galibiyete çok şartlandıkları için oyunun son dakikalarında yaptıkları bu hatalar sonrası hiç beklemeyen bir mağlubiyetle karşılaşmışlar. Tabii ki bu sorunlar her ne kadar bazen takımı kenetliyor olsa bile hiçbir zaman takım kenetlenecek diye bu sorunlara çözüm aramamak gibi yanlış düşünce de olmaz. Yine aldığım bilgilere göre Sebatspor Yönetim Kurulu da futbolculara içinde bulundukları bu konumdan dolayı tamamıyla hak veriyorlar. Ve onların sorunlarını da en kısa zamanda çözmek için bazı arayışlar içinde girdiklerini duyuyoruz. Bunlar tabii ki iyi şeyler. Yalnız sezona bu tür olumsuzluklarla başlamanın çok büyük dezavantajları da var. Eğer Akçaabat bu sorunları çözemeden hala puan almakta zorlanır ise daha ligin ilk haftalarında kümede kalma mücadelesi içinde bulacak kendini. O psikolojide böyle genç bir takıma önümüzdeki dönemlerde daha büyük sorunlar yaratır. Önemli olan ligin ilk haftalarında toplayacağınız puanlarla üstte oynamıyorsanız bile en azından Sebat gibi takımların aşağıdaki potadan biraz uzaklaşmaları. O yüzden Sebat için bir an önce bu sorunları çözmek çok, çok önemli. Bunun tam tersini de Eskişehir'de yaşadık. Zaten ilk haftadan itibaren Eskişehirli seyircilerin takımlarına ne kadar sahip çıktıklarını görmüştük. Lige iyi başlamak şampiyonluk açısından da çok önemli.
Üst üste alınan galibiyetlerden sonra Eskişehir'in topladığı 9 puan otomatikman Eskişehir'de artık bir şampiyonluk havası yarattı. Yani bu havayı bozmadığı sürece Eskişehir'in ben sürekli puan cetvelinin üst sıralarında kalacağına inanıyorum. Bakın işin teknik taktik tarafına girmeden sadece şehirde yaratılacak olumlu havanın takıma bile ne kadar olumlu yansıyacağının en güzel göstergesi bunlar. Kaldı ki Eskişehir takımında çok tecrübeli, çok kaliteli, o takımı oyun içinde de yönlendiren futbolcuları var. Bu Sebat maçının bilhassa ikinci yarısında Sebat'ın galibiyet için iyi oynadığı, çok mücadele ettiği, bastırdığı o dönem içinde Eskişehir takımda olan bu tecrübeli futbolcularla, ki bunların başında da Serkan geliyor. Ki sayacak olursak Ümit, Bursa'dan aldıkları Mehmet, Mehmet Türk Mehmet, evet
Mehmet Ağa var, Mehmet Türkmen, Serkan Rençber var, evet.
bunlar takımın hep böyle tecrübeli diyebileceğimiz adamları takımı olumlu yönlendirmekle beraberliği son dakikaya kadar korumuşlar. Onların da beraberliğe razı olduğu bir dönemde futbolda şans golleri de her zaman vardır. Attıkları bir golle 3 puanı kazandılar. Kendilerini tebrik ediyoruz.
Evet, şimdi karşılaşma sonrasına gidelim ve röportajları ekranlara taşıyalım.
Biz arkadaşlarla maça iyi motive olduğumuzu zannediyorum. İlk yarıda belki önde bu kadar baskı kuramadık ama ikinci yarı değişiklikle beraber bayağı baskılı oynadık. Girdiğimiz pozisyonlar da var. Her yönüyle rakipten üstündük. Ama son dakikada yaptığımız bariz kendi hatamızdan hem bu kırmızı kart olsun hem de bir kenarda gereksiz bir faulün bize bir acı bedeli oldu. Bu şartlar altında kutlamak istiyorum arkadaşlar. Yani yapacak bir şeyim yok. Sahadaki oyun ve mücadele beni tatmin ediyor. Her zaman da söylüyorum bunu. Sonucu yakalayacak çok iyi hamlelerimiz de oluyor ama işte demek ki son dakikada da olsa konsantreni kaybetmeyeceksin. Maçı alma adına biraz daha profesyonelce düşüneceksin.
Takımın buradan 3 puan, böylesine zorlu bir müsabakadan 3 puanla ayrıldığı için futbolcularımı kutluyorum. Oyunsal anlama bakacak olursak her iki takım da çok net pozisyonlar yakalayamadı. Her iki takım da öncelikle savunma anlayışını biraz daha ön planda tuttu. Mücadele şeklinde geçti. Ama bu mücadele içerisinde ilk devre bulduğumuz golle galip kapattık. Daha sonra ikinci devre demek ki olaya iyi konsantre olamamışız. Bu da bizim eksikliğimiz. Daha maçın 3. dakikası ikinci devrenin yediğimiz bir gol var. Aslında attığımız golle yediğimiz golün ikisi de aynı. Aynı ölçüde hataları var. Genelde mücadele şeklinde geçti. Ama biz burada futbolcularımız oyun disiplininden kopmadılar. Oynama arzuları her ne kadar çok yağış olmasına rağmen her iki takım da oyundan kopmadı. Ama kazanmak için Eskişehirspor biraz daha arzuluydu.
Zor mücadele oldu. Sebat iyi takım, genç takım, koşan takım. Ama bizim takımımız da koşuyor, mücadele ediyor.
Galibiyeti hak ettiğimizi düşünüyorum. Herkese tebrik ediyorum. Herkese hayırlı olsun.
Peki bundan sonrası sizin Eskişehir'in ne tür hedefleri var?
Bizim hedefimiz öncelikle kümede kalmaktı. Ama tabii galibiyetler geldikçe hedef büyümeye başladı. Eskişehir halkı da hedefimizi büyüttü, seyircimiz. Hedefimiz şu anda ilk altı. İlk altıya girebilirsek ilk senemizde bizim için iyi bir başarı olur.
Yoğun bir yağmur vardı. Hava şartları ve saha şartları futbol oynamaya çok müsait değildi. Fakat ona rağmen çok iyi mücadele ettiğimizi düşünüyorum. Allah'ın adaleti, yani o penaltıyı vermedi hakem. Ben hakemler hakkında konuşmam ama penaltıydı o. %100 penaltıydı. Hatta ağzına götürdü diyor, çalmadı. Son dakikada da güzel bir gol attık. Galibiyeti kazandık. Eskişehirspor iyi yolda. Adım adım iyi yolda ilerliyor. İnşallah da sonunda güzel hedeflerimiz var. Onlara ulaşırız.